Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Desteden zaten anlamışsınızdır. Rakipleri böyle kışkırtacağımız, toksiklik yapacağımız bir gün olacak. Aynı zamanda şurada emojiler kısmına geldiğimizde de bir şey göstereceğim. Gelebilirsek tabii. Tamam, geldik. Böyle YouTube'da bir video çıktı karşıma. Baktım böyle yıllar önce bir Japon böyle bir içerik yapmış. İşte toksik emojileri sıralamış falan. Biz de sekiz tane toksik emoji ile beraber hem rakipleri kışkırtacağız hem de aynı zamanda destemizle kışkırtacağız. Evet arkadaşlar, bu videosunu çaldığımız eleman, yani ondan esinlenerek video yaptığımız eleman Japon'da, ona bile yirmi bin beğeni gelmiş. yirmi binden fazla beğeni atmak sizin göreviniz diyelim ve ilk rakibimizi bulalım. Şaka yapıyorum, o kadar beğeni gel gelmeyeceğini ben de biliyorum ama ne kadar gelirse kârdır. Şöyle bir bol şans deyip başlayalım. Gerçi bol şans niye diyoruz lan? Biz kötü emojiler atacaktık normalde. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu diyelim böyle. Yani bu adama zaten yapılır biraz, biliyor musunuz? Şöyle hiç hasar almadan direkt kasırgayla bir ana kulemizi açtıralım. Çok güzel. Evet. Eyvah diyor. Adam aslında mutlu yani. Ee, kötü bir emoji atmıyor ama fişekçiyi çok gereksiz bastı. Biniciyi zaten yeni harcadı. Şöyle eyvah deyip bir başlayalım. Bravo diyor. <laughs> Golem bastım diye bravo diyor da. Aslında bu tarafı yok ya, salınmaz gerçi. Barbarlar olmasa bir tık salıp buradan doğrudan üç tacı oynayabilirdim aslında. Düşündüm de ondan sonra pek mantıklı da gelmedi. İlk ataktan çok bir beklentim yok aslında. Tamam, okları atalım. Bombacı da ne bileyim atacağım, sonra bombacıyı domaltacak orada falan diye korkuyorum. Küçük prens atalım. Şimdi özelliği duruma göre basarız. Evet, çok güzel. Küçük prensimi orada domaltacaklar gibi. Özellik basalım arkadaşlar. Daha fazla hasar verebilirken verelim. Güzel yakaladık aslında. Adam bize daha hiç hasar veremedi. Vay be diyor. Şöyle bize göre basitsin demek oluyor bu emoji. Eğer bunu rakip atarsa iyi ağzıma verdin demek oluyor. Biz atarsak bizim için basit maçtı demek oluyor. Haberiniz olsun. Evet. Savunmayı evet elektro ejderha ile yapalım. Bir kasırga. Şöyle hepsi ölsün diye atıyorum. Ama sen o kasırgayı neden attın mesela? Şimdi sen de birazcık e, hak ediyorsun yani kışkırtılmayı. Şu anlık daha böyle feci bir üstünlüğümüz yok diye fazla emoji atmıyorum ama birazdan olacak, rahat olun. O elektro ejderhaya bir tane yani vurmadım be. Atalım barbarları. Herhalde bir vuruş bile yapmaz. Barbarlara ne sinir olurdum karşımda olunca ya. Fişekçiyi çok yakın koydu aslında. Onu öldür öldürtebilir bize derken bir de buz ruhu attı. Neden buz ruhu attın diye insanın sorası geliyor ama e, biz toksiklik yapacağımız için bizim pek sinir olmamamız gerekiyor. Şöyle bir bombacı atalım. Müthiş bir bombacı. Yani oradan sadece iki yüz hasar yedik. Şöyle bir şifacı atalım. Golemle çıkarsam doğrudan prens artı binici tarzında kartlar atabilir. Ne olur yetiş lan. Yetişti değil mi o? Ee? Ya ciddi misin sen? Bu arada özelliği yemin ediyorum bastım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bunun beni yenebilme ihtimali yok. Şimdi bu şerefsiz o kadar emoji attık. Gerçi adama bak, bir de şerefsiz diyoruz. Bizde de ipnelik. Şöyle bir golemle arkadan çıkalım. otuz dört saniyede her şeyi yaparız. Rahat olun. Şimdi tamam, şöyle bir hemen bunu çekelim. Merak etmeyin, doğru çektim. Rahat olun.
Adamla ne kadar tedirgin oynuyor baksana, her şeyini atıyor ya. Gerçekten inanılmaz bir çar. Tamam, şöyle bir bombacıyı hızlıca atalım orada. Hemen bir oklar. Bir elektro ejderha. Şu an biniciyle buradan hiçbir şey yapamaz. Çok güzel, aldık maçı. Bir an gerçekten sattık. Bunun özelliğine güvendim. Bu geri zekalının özelliğine güvendim orada. Şöyle bir barbarlar atalım. Ona hiç vurdurtmayalım. Oradan da bir atak yapamasın aynı zamanda. Hemen tokmak emojimizle zorbalamaya başlayalım. Şöyle bir de ağlama emojisi atalım. Adam bravo diyor ama bizim konseptimiz şu an şerefsizlik yapmak arkadaşlar. Normalde ben de böyle bir insan değilim. Eline veririm, emoji atma. Sen niye karşılık veriyorsun? Yenildin ya. Bir an bu arada maçı gerçekten verdik, kaybettik zannettim. Allah'tan durumu ondan sonra toparladık. Hem de böyle bir videoda rezil olacaktık. İnanılmaz. Şöyle e, bol şans yerine iyi oyundu diyelim. İşte bak, böyle bazı insanlar güzel denk geliyor karşımıza da biz şerefsizlik yapmak zorundayız bu videoda. Bizim içeriğimiz bu şu an. O yüzden üzülüyorum da adama. Bazılarına kıyamıyorum böyle olunca. Arkadan şifacıyla çıkalım. Şimdi doğrudan bir golem hata yapamayız ama onun yerine bir atak başlatalım. Adam da başladı eyvah falan değil mi? İşte biz şerefsizlik yapınca adamlar da yapıyor normal olarak. Bir şey diyemiyorum. Güzel, orada bir de barbarlar bassak. Alev topu tarzında bir şey yoksa bu arada. Bir şey diyeyim mi? Barbarları diğer taraftan basalım. Buradan beş iksirini zaten yiyeceğim birazdan. Ya bir oklara bu kadar can gider mi be kardeşim? Bu oklar yeni nerf yedi ya. El insaf. Gerçekten harbiden el insaf bu arada. Hemen bir küçük prens. Çok güzel. Bombacı. Artı özellik. Çarpmasıyla beraber e, şampiyon kartın şeyini, tokmakçısını görecek orada. Orayı alabiliriz yani. E, niye attın şimdi bu kazırı? Gene eyvah diyelim. Şöyle e, şey emojisini atalım. Evet. Açıklayamadım. <laughs> Adama gerçekten kıyamıyorum. En başta bol şans diyerek başlayan adamı soktuğumuz hale bak ya. Amama koydun amama koydun diyor galiba. Ben pek anlamadım ama öyle yorumladım. Evet. Güzel bir hata gelecek arkadan elektro ejderha ile çıktığına göre biz de çıkalım. Yarım saattir şuradan iksir karına da geçiyor yalnız. O da biraz benim için problem. Şimdi oradan bir okları şöyle atalım. Hepsine gelecek şekilde olsun. Güzel. Bir kasırga. Bombacıya güveniyorum orada. Şu öndeki elemanların bayağı canını yeriz. Evet, çok yedik. Gerçekten inanılmaz. Şimdi savunmayı aslında kurabiliriz de. Gene özellik basamayacağız. Çok ya çok biz absürt oynadık bir şey değil mi? Kendi hatamıza bu kadar sıkıntı yaşadım. Elektro ejderha artık orayı kurtarmaz ama en azından denedik diyelim. Ortadan bu arada barbarlar artı şifacı yapsam tutabilir mi diye de düşünüyorum bir yandan. Ya da golem mi bassak? Yok ya, ne golem basacağız. Of, çok güzel be, eyvah diyelim. Bu kadar mı denk gelir?
Az önce savunmayı yapabileceğime çok güvendim de adam çok iyi darladı. Gerçekten helal olsun derdim ama bilerek bravo falan demiyorum. Adamın hoşuna gider çünkü. Bizim şu an şerefsizlik zamanımız. Onu diyemeyiz. Şifacımız soldan devam ediyor. üç taca kadar gelebiliriz. Şöyle bunu alalım oradan. Çok güzel. İşte mesela bu sefer savunmayı çok güzel yaptık. Az önce de böyle yapabileceğimize inanıyordum da az önce hiç alakasız oldu. Bir de bombacı atalım. Tokmak emojimizi atmaya başlayalım. Az önce bravo bravo diyordu. E ağlatırım böyle. Adam cidden hiç sinir olamıyorum. Şimdi şerefsiz taraf biziz ya. Sadece komiğime gidiyor. Evet. Şöyle klanına gitme şansımız var mı? Klanı yalnızca davetle, adam da lider yardımcısı. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu arada bu nihai şampiyona falan çıkabilmiş mi acaba? Pek iyi bir oyuncuya benzemiyordu. Çıkabilmiş lan. İnanılmaz. Neyse güzel. Üçüncü rakibimizi de bulalım. Oo işte bu. İşte bu. Japon geldi. Şimdi, şimdi şu içeriği severek yapacağım işte. Şimdi bu içeriği severek yapacağım. Şöyle iyi oyundu da diyelim bir yandan. Bir yandan da dikkatli ol- olalım ama. Şimdi burayı oklarla savunacağız mecbur. Şöyle oklarımızı atalım tam zamanında. Ya okları mesela atıyoruz ya, ondan önce sadece patlamasıyla verdiği hasara bak. Hasar yememek için Küçük Prens önden çıkıyorum. Bakmayın bu iki iksirlik ipnelere, çok güzel hasar veriyorlar. Şimdi bir şifacıyla darlayamaz mıyız orayı? Darlarız. Özelliği duruma göre. Tamam, özellik basacağım. Ah be. Aa, kaleye gitti. <laughs> Efsane ya gerçekten. Şöyle bravo diyelim. Ben de kaleye gideceğini beklemiyordum bu arada gerçekten. Mega Şövalye'yi atlatmadan barbarlarla savunmayı yapmamız lazım. Ee, ama şu anki savunma bir tık bizi zorlayacak gibi. Tamam, bir de elektro ejderha orada. Elektro ejderha tam zamanında erkenden çıktım. Güzel. O iki barbara bir şey atmasa da olur. Bir vuruş yapar mı barbarlar? Yok, yapmaz. Çünkü cehennem ejderhası güzel savundu orayı. Eyvah diyelim. Adam hiç karşılık vermiyor. Adam bu arada usturuplu, farkında mısınız? Hiç adamda böyle bir karşılık verme çabası yok. Evrimli bombacımız erken dönsün. Okları atmayacağım burada ya. Bu kadar basit sebepten ok atılmaz. Bombacı iki vuruş yapamazsın değil mi? Bir tane yaparsın ama olsun. O da güzel. Bir şey demedik. Şimdi şöyle bir oklarımızı atalım. Bu taraftan şey gelebilir, evet bu. Özellik basmaktansa mecbur basacağız artık. Evet. En azından madenciyi de atması güzel oldu. Bunun özelliği mi de işte eskiden çok az gidiyordu falan, böyle kaleye asla kitleyemiyorduk. Şu an mesela rahat kilitliyoruz farkındaysanız. Buna biraz şöyle emoji atmaya devam edelim. Bu hak ediyor çünkü. Japon çünkü bu. Evet evet. Yandakiler de destek vermeye başladı. Ya hiç fark etmez. Onu çok boşuna attığını düşünüyorum. Barbarlar yeterli olacak. Başka hiçbir şey atmaya ihtiyacım kalmıyor. Güzel. Şimdi golemle bir yandan çıkmak lazım. Aynı tarafa oynamak bizim için daha iyi. Bu tarafın canı daha fazla, bu tarafa oynarsa en azından savunma yapıp sonrasında gene sağ taraftan atağımızı devam ettirebiliriz diyelim.
Madenci gelirse kasırgayla beraber kaleyi aşırmayacağım. Ee, daha dikkatli olacağız şu anlık. Bizi mahvetmesin. Cehennem ejderhası için e, bir şeylerimiz var burada. Şimdi küçük prensi de atalım. Aslında bir sıkıntı yok benim için hala. Bir daha bir golem atalım. Tam böyle ipne gibi oynuyoruz ya. İnanılmaz gerçekten. Hemen bir kasırga. Güzel. Özellik bassak yetişirmiş bu arada. Ben yetişmez diye düşünmüştüm. İki tane elektro ejderha. Adam şu an ne sövüyordur? Söveceksin. Japon, siz Japonları daha fazla rahatsız edeceğim oğlum. Evet. Bir oklar da atalım. Zaten verdi kaleyi. Şöyle maç bizim için basit anlamında ağzını açan prenses emojisi atalım. Gerçi bunun ismini böyle okumasak daha iyiydi. Bu arada adamı gerçekten takdir ediyorum aslında. Adam hiç karşılık vermedi. O kadar toksiklik yaptık. Belki de gördü en başta. Aa dedi, bu şerefsiz geldi dedi bana mesela emoji attığım için. Ondan sonra kapadı emojileri, rahatına baktı. Belki de böyle de olabilir. O zaman daha fazla rahatsız etmemiz şart olur. Şöyle klanına girebiliyoruz mu? Ha, klan da ölmüş amına koyayım zaten. üç kişiye mi göstereceğiz girip? Neyse siktir et. Yani bu kadar az sayıda bir klan mı olur kardeşim ya? Dördüncü rakibimizi de bulduk. Tuvan Pro altmış dokuz geldi. Ama siz de çok böyle bu isimleri koymamanız lazım. Hiç kimse uyarmıyor mu, eşiniz dostunuz yok mu ya? Neyse bol şans diyelim amına koyayım. Ne yapalım? Bir küçük prens atalım. Hayır, insanın buna toksiklik yapası da gelmiyor bu arada arkadaşlar. Şimdi özellik basacağız elbette. Özelliğimizi basalım. Bakalım ne yapabiliriz burada. Tesla'yı almamız güzel oldu da bir barbarlar atalım. Balon gelirse elektrojları atarız. Pek de geleceğini zannetmiyorum. Gelmedi de. Bir oklar atalım. Abi şu çok rahatsız ediyor. Oklarım olmasına rağmen rahatsız oluyorum şu kızıl kahpeden ya. Şöyle eyvah diyelim, başlayalım bir yandan. Adam bakalım karşılık verecek mi? Böyle basit şeylere genelde karşılık vermiyorlar. Sonrasında sinir edici şeylere karşılık veriyorlar ya. Bir şifacı atalım şöyle. Ya buradan yapacak çok bir şey yok. En azından dönüşünde bir hata çıkarız, ondan sonrasında bırakacağız. Buradan yiyeceğimiz hasarı diyelim. Ama golemle hata çıkarsam şu an savunacak ya. Onun yerine şöyle buradan da vurmuyor ama özellik en azından basabiliriz şöyle. Özellik basalım. Tamam, özellik basacağız yani, yapacak bir şey yok. Güzel. Hemen bir çekelim. Güzel. Yani biraz vurduk işte. Ya çok beklentimin altında hasar verdim bu arada. Hiç güzel başlamadık. Şöyle e, yani emoji de atsak şu an adama adam çok sinir olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten hasar olarak önde. Daha biz böyle dalga konusu oluyormuşuz gibi hissediyorum. iki x de bunun eline verebiliriz ya. Şu anki savunmayı bombacıyla kurabilirim. Eğer köstebek ne, niçin atmıyorsun mesela? Bu kadar bekleten senin nedir? Heh, değil mi? Bir yandan çık ya, atağa çık sen de. Ne güzel bak. Düşününce değil mi? Oluyor.
Şöyle okları bir tık atalım. Zaten her türlü evet bu kadar hasar yiyecektik her türlü. O yüzden pek bir sıkıntı yok. Bunda ama alev topu gibi bir şey olmasa da işte şey çok sıkıntı. Fişekçisi çok sıkıntı. Barbarları bile uzaktan imha edebilir okları adam gibi oynayamazsak. Tamam, o tarafı bırakıyoruz arkadaşlar. O tarafı bırakıyoruz. Şu anki atak çok önemli benim için. Ona birazcık dikkat edelim. Bir elektro ejderha atalım. Hemen şöyle bir kasırga. Bir küçük prens atalım. Güzel. Şifacı bir yandan can dolduruyor. Bir yandan oklar. Yani golem köprüyü geçseydi be kardeşim. Köprüyü geçseydi. Neyse. Bir şifacı da atalım. Şifacı vurabilirse çok güzel olur orada. Hemen şöyle bir kasırga. Tamam, şimdi güzel oldu bir şeyler. Şu an toksiklik yapmaya başlayabiliriz. Sağ tarafı her türlü alırız diye tahmin ediyorum ondan. Evet. İşte şükür be. Ortadan barbar basmak için daha iyi bir fırsat olamaz. Şöyle tokmak emojimizi de koyalım. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Hemen bir özellikle basalım. üç taca doğru gidebiliriz. İşte bu be. Adam hala terbiyesini <laughs> bozmuyor bu arada. Ulan şu içeriği çekeceğim zaman da hep terbiyeli rakipler geldi. Hiç hoş olmadı ama neyse. Bir yandan da mutlu mutlu emojimi atıyorum. Farkında mısınız? Bu arada arkadaşlar e, çok isteniyor. Kız tavlama taktikleri çok isteniyor. Bir aydır falan da ara vermiştik. Şimdi yorumları görüyorum. Abi kuruduk bittik, kız tavlama taktiği gelsin. Lanet olsun. Neden videoda kız tavlama taktiği gelmiyor falan. Şimdi ben size e, yüz yüze de zaten yaparsınız diye tahmin ediyorum. Sosyal medyadan bir taktik vereceğim. Orada bir tane şair bir ipne vardı. Ondan çalmıştım. İnşallah böyle önemli bir şairimiz değildir ipne diye bahsettiğim çünkü. E, diyeceksiniz ki böyle yazacaksınız işte papatyaları sever misin yazacaksın kıza. Şimdi selam merhaba yazarsan onu herkes yazıyor zaten. Ulan bu da o ipnelerden biri diyecek. Ama bir farklılık olursa kız cevap vermek isteyecek mesela. Yazacaksınız işte papatyaları sever misin diye. E, kız da işte çok severim yazacak. Sevmiyorum yazarsa bok yedik, taktik işlemez çünkü. E, çok severim yazacak veya evet yani severim niye sordun falan diyecek. Aa doğruymuş demek ki diyeceksin. Ne doğruymuş diyecek kız da ondan sonra. Diyeceksin ki gülüşü güzel olan kızlar papatyaları severmiş diyeceksin. Ondan sonra kız da ya şapşal şeysini falan diyecek. İşte sen de ya işte canım diyeceksin. O da ya mal diyecek. Lan kahpe adam olmayacaksın mı sen falan. Ondan sonra oradan devam edersiniz arkadaşlar. Orası size kalmış diyelim. Desteği kopyalamak istiyorsanız deste bu. Yani yapabildiğimiz kadar toksik emojilerle bu içeriği yaptık. Güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.